Ayhan Çıkın.
Bodrum'da 9.sü düzenlenen Gençlik Şiir Şöleni'nin bu yılki konuğu Şeref Bilsel'di. 21 Mart Dünya Şiir Günü nedeniyle Bodrum Kent Konseyi Şiir Çalışma Grubu tarafından dün Hakan Aykan Kültür ve Sanat Merkezi'nde gerçekleştirilen etkinliğe çok sayıda genç şair katıldı. Genç şairlerin Türk ve dünya şairlerinden seçilen şiirleri okuduğu etkinliğin bu yılki konuk şairi Şeref Bilsel'di. Şiir Çalışma Grubu temsilcisi Firdevs Şengül, etkinliğe destek verenlere teşekkür ederek şöyle konuştu.
21 Mart 1999 yılında Günseli İnal ve Tarık Günersel'in önerileri ve girişimleriyle UNESCO tarafından kabul edilmiş ve Dünya Şiir Günü olarak kutlanmaya başlamıştır. Şiirin şiir olma hali bizim düşünce toplumu olma halinden geçiyor. Şiir çok çıplaktır ve şiir en yeni insandır. Şiir odadaki lavanta kokusu gibidir. Dünya Şiir Günü'nün amacı hem ulusal hem de evrensel değerleri vurgulamak ve farkındalık yaratmak içindir. Şiir, insan, sevgi, barış ve gelecek demektir.
Şölenin bu yılki konuğu Şeref Bilsel ise herkesin Dünya Şiir Günü ve Nevruz Bayramı'nı kutlayarak şu sözlere yer verdi.
Dünyanın katı gerçeklerinden belki kaçmak için, saklanmak için, yeni bir dil bulmak, bir araç bulmak için. O yüzden biz hepimiz yani bir kimlik içerisinde doğuyoruz. İster istemez doğuyoruz. Yani bulunduğumuz ortam, değerler, ailemiz, yapımız, bize verilen isim bile yani. Kim olduğumuzun dairesini ister istemez çizmiş oluyor. Ama bir kişilik sahibi olmak, yani bir kişilik edinmek, hele edebiyatta, sanatta, bu biraz bizim elimizde. Kişilik elde etmek için de kimlikle çatışmak, içinde bulunduğunuz kimlikle hesaplaşmak, soru sormak, bunlar önemli. Yani neredeyim, ne yapabilirim, nasıl dünyanın tadına bakmak için nasıl bir yöntem bulabilirim? Belki resim de yapılabilirdi, o anda elimizde boya yoktu. Heykel de yapılabilirdi, başka bir şey de yapılabilirdi ama ben sözle kendimi ifade etmenin yolunu 1990'ların başından beri buldum diyelim. Farklı memleketlerde bulundum, doğudan batıya kadar. O yörelerin değerleri, insanları, o renklilik, ses değerleri benim yaptıklarımı, yazdıklarımı, düşüncemi etkiledi. İnsan doğduğu yere benzer der. Gerçi Edip Cansever oranın suyuna, havasına benzer ama Bazen de yüzünü görmediğiniz, size benzeyen insanları bulmak, onlarla konuşmak için, yani kendini yazamayan insanların yerine de yazmak istiyorsunuz. Benim yolculuğum biraz böyle başladı, yani yazmak.
Şeref Bilsel, şölende şiirlerini okudu.